Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk defa geldiğimiz bir yer. Bir 3 saattir arkadaşlar yer arıyoruz. Valla çok yerlere girdik çıktık. Tuncer hocam, ben, Ayhan abi. Bir de Yunus'la geldik. Hedef balığımız şu an için sudak. Sazana döner miyiz bilmiyorum. Sudak denemesi yapacağız. Onlar hazırlıklarını yapıyorlar. Valla arkadaşlar ilk defa geldiğimiz bir baraj olduğu için gerçekten yer bulmakta çok zorlandık. Çok dik. Şöyle göstereyim. İlerlere kadar gittik. Şuralara. Şuralara kadar gittik. Ama araç girmiyor. Girse zor çıkıyor. Yerler çok dik. O yüzden buraya geldik. Bakalım artık burada şansımızı deneyeceğiz. İnşallah güzel vuruşlar olursa sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Yunuslar burada Tuncer hocamla. Arkadaşlar ben de üşenmedim. Buradan dolandım, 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 dolandım. Geldim buraya. Şu önümü yemliyorum. Buraya sazan atacağım, oraya sudak atacağım. Artık nasip. Elimizden geleni yapacağız. Yemlemeyi de gördüğünüz gibi arkadaşlar mısır, arpa ile yemliyorum bölgeyi. Takımlarımız standart aynı zaten. Bir tane oltamı attım. <clears throat> Hatta boşluğunu da alalım. Roketle yemlememi yapıyorum. <clears throat> Bakalım artık nasip. İlk defa geldiğimiz bir yer. İnşallah verim alırız. Şöyle güneşin batışı. Arkadaşlar çok zorlu bir yer. Gerçekten bu barajın ucuna kadar gittik ama maalesef yer bulamadık. En son dolandık buraya geldik artık bakalım. Arkadaşlar biz ileri gittik, yemledik. Tuncer hocam burada özel çalışıyor. Hocam bir görelim yemlemeni.
Güzel bir yemleme.
Tuncer hocam bir şey söyleyeceğim abi.
İçinde yok yok abi.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika. Şunlar mantı mı abi?
Mantı abi.
Bir de fındık mı? Abi biz zor buluyoruz bunları ya.
Fındık var.
<laughs> Balıklara niye yediriyorsun abi? <laughs>
Abi bunlar son kullanma tarihi geçenler.
Geçmiş ürünler.
<laughs> Aynen. Böyle mısır var böyle.
Valla yani inşallah gelir bir şey. İlk defa gördüm Tuncer hocam. O ne?
Mısır gevreği abi.
Mısır gevreği.
Ama tabii tarihi geçmiş.
<laughs> Hadi rastgele abi.
Abi yemleme.
Valla bakalım ya. İlk defa böyle bir yemleme gördüm. Zil mi çaldı? Tuncer zil mi çaldı?
Sen mi vurdun?
Bilmiyorum. Ben mi dokundum? Ben dokunmuş da olabilirim. Hocam rastgele hocam. Hocam rastgele. Bakalım Tuncer Hoca da burada çalışıyor. Bakacağız artık, göreceğiz.
Hasan hocam.
Evet. Yunus'u oltaları attık. Artık karnımızı doyuracağız. Tuncer hocamdan bir et sote. Ben de soğanları, biberleri doğruyorum. Şöyle yaklaştır Tuncer hocam, valla sulu sulu lokum gibi.
Evet. Şu anda suyunu saldı. Birazdan çekince soğanlar açacağız. Ondan sonra zaten malum.
Mutlu son diyorsun. <laughs> Arkadaşlar bayağı bir acıktık. Yani bilmediğin bir meraya gelmek istiyorsan sabah erken geleceksin. <laughs> Yunus yer bulamadık bir türlü ya. Saatlerce dolandık durduk.
Evet.
Vallahi aksiyonlar yaşadık.
Evet hocam.
Benim araç zaten yere yakın. Bir sürü yerde patinaj çektim. Zor çıktım. Sizin tabii yüksek arabalar. Bu arada Ayhan abiye selamlar buradan. Arkadaşlar Ayhan abi bizi takip eden birisi. Beraber bir av yapalım dedik. <laughs> Nereden geldi Yunus'um sen anlat.
Kuşadası'ndan geldi.
Değil mi? Kuşadası'ndan geldi. Denizli'ye. Daha sonra Denizli'den buraya geldik. Burayı çok beğenmedi. <laughs> Çok dolandık. Buradan nereye gitti? Başka bir baraja.
Evet.
Onu da beğenmedi. Buradan 300 kilometre bizim o güzel balık tuttuğumuz baraja gitti. Helal olsun yani.
Evet.
<laughs> Nasip olmadı Ayhan abiyle av yapmak. İnşallah başka bir <laughs> sefere.
İnşallah bir dahaki sefere.
<laughs> Vallahi biz artık yerleştik. Nasip diyoruz. Balık vurmazsa da şu ortam keyifli, güzel. Bulunduğumuz zemin güzel. Çünkü bir sürü yer çok sıkıntılı. Buraya saman, şamandıraları da attık.
Şamandıraları da gösterelim.
Hedefimiz, birinci hedefimiz sudak balığı. Yani sazana da ileriye köşeye yürüdük. Yunus da attı oraya olta. Bakalım artık nasip yani.
Sudak dediğiniz hocam. Şimdi sudak halk arasında biliyorsunuz farklı anılıyor.
Sudak. Şöyle denizdeki levreğin tatlı sudaki hali. Levrek de denir. Bakalım yani nasip. Sabah at çekle ben güzel alacağımızı düşünüyorum. Tabi varsa vibrasyon yemlerimiz var. Daha sonra silikon yemlerimiz var. Deneyeceğiz artık. Bakalım inşallah sabah güzel vuruşlar alırız yani. Hava serin, buz gibi. Ortamında keyfini çıkartıyoruz.
Rastgele hocam.
Eyvallah Yunus'um, sağ olasın. Evet Tuncer hocam, et oldu herhalde. Şu an baharatlama işlemi.
Evet.
Şöyle yakından çekeyim seni.
Aynen.
Oh be.
Şöyle.
Şş, bir şey söyleyeyim mi? Muhteşem görünüyor.
Kokusunu da çekeyim.
Kokusunu çekebilir. <laughs> Önce tuz atıyorsun abi.
Önce tuz attım abi.
Tamam, oraya kapattın. Sonra
Sonra kekik.
evet.
Şöyle kekiğimizi atalım.
Tuncer Şef'ten.
Evet.
Abi bunun bir miktarı var mı? Göz kararı mı katıyor?
Sonra abi göz kararı. Tamamen göz kararı.
<laughs>
Sonra karabiber.
Evet. Bu ne? Karabiber.
Aynen abi.
Vallahi var ya, kokusunu keşke çekebilsek. Cidden mis gibi <laughs> kokuyor Yunus.
Sonra da abi pul biber.
Sonra pul biber katıyoruz abi.
En sonunda pul biber. Şöyle.
Oh.
Tamam. Sonra abi şöyle bir karıştıralım.
Arkadaşlar tok karnına izleyin bunu. <laughs> Değil mi? Aç karnına izlemeyin.
Aynen abi.
Vallahi şaka mı? Eline sağlık hocam. 10 numara.
Evet.
Yani domatesler erimiş.
Eridi eridi.
Etler böyle güzel görünüyor.
Şimdi şu hafiften suyunu çekecek, tamam.
Soğan.
Olay bu diyorsun. Eline sağlık hocam. Yunus beklemedesin.
Evet.
Abi sizin isim neydi?
Yavuz.
Yavuz kardeşim de bizi takip ediyormuş. Vallahi her yere geliyoruz. Gittiğimiz yerlerde takipçilerimiz var. İnşallah kardeşim sana da güzel balıklar vurur.
Teşekkürler. Hepimize rast gelsin.
İnşallah sağ olasın. Şimdi bir şeyler atıştıracağız arkadaşlar. Sonra artık çadırı kurar yatarız herhalde. Şöyle son kez çekelim Tuncer Hoca. Oo. Yeme de yanında yat. Günaydın arkadaşlar. Kalktım. At çek yapacağım. Saat 5:30 civarı. Geceden vuruş alamadık. Bakalım inşallah atacak da bir vuruş gelir. Kullanacağım sahte böyle. 10 gram vibrasyonla başlayacağım. Birkaç sahte var. Gene vibrasyonlar ve silikonlar deneyeceğim. Hangisi çalışırsa gösteririz yine. Şu buruna gitmeyi planlıyorum. Sonra buraları tarayacağım. Rastgele bakalım. Arkadaşlar gene balık vurdu. Yunus! Koş! Kamerayı al, kamerayı. Yunus kamerayı al, açıdan çek. Of. Yunus'um telefon bende, al sen kamerayı, buradan iyi çıkmıyor. Vallahi gene güzel bir balık, video kayıtta. Sabah bir tane kaçırdım bak. Kalamaya bak. Sen kepçeyi yere bırak. Sen çekimini yap. Bir tek geri çık Yunus. Yunus kamerayı sen çekimini yap ha. Oh. Sabahki balığa göre küçük ama gene de güzel bastı. Vallahi sabah kalama yandı Yunus'um, bak gene bastı. Of güzel basıyor. Kepçeyi bana doğru itsin. Bu gene fena değil ama sabahki balık efsaneydi ya bu. Gene fena değil. Bunları boş çekmiyoruz. Gördüğünüz gibi hayvan gibi bir İsrail sazanı geldi. <laughs> Yunus bugün hareketli geçecek. Hadi bakalım. Rastgele bize.
Çok güzel bastı. Haydi bakalım. Oh. Yunus koş koş. Yunus. Hangisi bastı? Şu mu bastı? Vallahi inşallah kaçmamıştır. Kaçmış herhalde. Yok vuruş. Şu nasıl bastı benimki? Gördün değil mi?
Evet.
Tut bakayım bir. Abi yapma ya. Gitti mi lan?
Var mı? Kaçmış. Ya inanamıyorum ya. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Sesi duydun değil mi? Nasıl bastı?
Evet hocam.
İnanamıyorum ya. Abi balıklar çok vuruyor. Nasıl oluyor bu ya? Yere eğdi ha. Oltayı ben karşıdan gördüm. Al. Bak. Getir gel. Getir gel. Abi yere kadar eğdi ya. Şuna bak. Altta mısır kalmamış zaten. Abi bu nasıl kaçar? Bu nasıl almaz? Gel. İğnenin ucu gitmiş. Vallahi iğnenin ucu gitmiş bak. Görüyor musun iğnenin ucunu?
Evet.
Tuncer Hoca. Balığı bu balıktı yani. Ya.
Hasan hocam yine bir vuruş geldi.
Vallahi burada zil çaldı. Balık oradan buraya hepsini karıştırmış, duymadık da zili. Yine
Şöyle meramızı gösterelim. Görebiliyor musunuz hocam balığı?
şöyle balığı bir göstereyim.
Oo.
Fena değil. Diğeri hemen hemen aynı boy. Ama olsun. Yemediğimiz bir arada da balık alıyoruz.
Neyle aldınız hocam bunu?
Bekle, kapatma. Takımı da gösterelim. Yaklaş şöyle Yunus. T düğümlü ikili dip olta. Yukarıda bir tane. Buradaki halkalı da gitmiş bu arada. Altta da şu balıktan bir çıkaralım. Oo, heh. Yunus'um şöyle sistem. Burada da şuna gelmiş. Balığı da gösterelim. Yerinden sanki bir tık daha büyük mü Yunus?
Evet.
Ama tabii hepsini salacağız. Bunu da rivar atalım. Haydi rastgele bakalım. Güzel. Evet arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Zorlu bir merada yine 3-5 balık aldık. Şimdi o balıkları da suya iadesini yapacağız. Allah şöyle yaklaştıralım. Oo. Evet arkadaşlar, Allah <laughs> kendi gidiyor zaten. Bir balığımız daha var. Haydi bakalım, bu da büyüsün de gelsin. Haydi bakalım, büyü de gel. Allah. Bir sonraki avımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, avımızı zorlu merada bitirdik. <laughs>
Vallahi arkadaşlar hasta oldum. Boğazım da gitti. Böyle baktığınızda manzarası 10 numara süper bir yer ama maalesef arabanın böyle yanaşacağı alan çok sınırlı ve dip yosun dolu. O yüzden biz burayı çok sevemedik ama olsun, yine de güzel bir günümüz geçti. Tuncer hocam.
Hocam bittik.
<laughs> Yorulduk, bittik.
Yorulduk vallahi yorulduk.
Aynen, her zaman öyle güllük gülistanlık olmuyor değil mi? Haydi bakalım, bir sonraki avlarımızda görüşmek üzere dostlar.